Namazda besmele çektiğin zaman diyor, bedenindeki kıllar adedince o kimseye sevap verilir. Rüküye gidince rüküde bin altın sadaka vermiş sevabı verilir. Rüküde tesbih edince Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim deyince yüz dört kitabı okumuş sevabı verilir o kimseye diyor. Ve rüküden kıyama doğrulduğu zaman Allah'ın rahmeti onu kaplar. Müminin Allah'a en yakın olduğu hal secde halidir diyor. Secdeye gidince insan ve cinler adetince o kimseye sevap verilir. Ve secdede tesbih edince Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala deyince arş ve kürsü ağırlığında o kimseye sevap verilir. Kadeyi ahirete oturunca, hani son oturuş selamdan önce, sabredici fakirlerin sevabı ona verilir ve selam lafzı verip namazdan çıktığı zaman diyor sekiz cennetin kapısı açılır. Ey mümin, dilediğin kapıdan gir içeri denilir.